Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere KENZÜL ARŞ duasının sırları ve faziletleri hakkında bilgi paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimiz'den rivayet edilmiştir. Şöyle buyuruyor. Cebrail bana dedi ki, ey Muhammed, kim ömründe bir kere bu duayı okursa Allahu Teala onu kıyamet gününde yüzü ayın 14'ü gibi parlak haşreder. Bütün insanlar onu bir peygamber veya melek sanırlar. Ben ve sen onun kabrinin üzerinde dururuz. Ona hesapsız ve azapsız üzerine binip cennete girmesi için cennetten bir burak getirilir. Sırat köprüsünden şimşek gibi geçer. Onun günahları denizlerin suyundan, yağmurların damlasından, ağaçların yapraklarından, kumların adedinden, taşların adedinden daha fazla olsa bile kendisine kabul olunmuş nafile hac ve 1000 umre sevabı yazılır. Korkan kimse okursa korktuğundan emin olur. Kayıp ise ailesine sağ salim kavuşur. Bu duayı okuyan için cinler, melekler istiğfar ederler. Ömrü uzun ve bereketli olur. Kim ki 5 defa bu duayı okursa Peygamber Efendimiz'i rüyasında görür. Fatiha, İhlas, Kafirun ve Felak ve Nas suresini 3 kere okuyup arkasından KENZÜL ARŞ duasını okunursa Allah onu karşılaştığı bütün varlıkların şerrinden korur ve her türlü hastalıktan, her zalimin şerrinden onu emin kılar ve bütün isteklerini verir. Kim ki okuduğu gibi onu yazıp üzerinde taşırsa ve kim ki başını altına koyup uyursa Allahu Teala o kimsenin malından çalınanı ve evinden kaçanı geri iade eder. Akan suya okunursa su durur. Yahut yanan ateşe okunursa ateş söner. Dağ üzerine okunursa dağ paramparça olur. Kim ki Allah rızası için 2 rekat namaz kılar, her rekatında bir Fatiha, bir İhlas okuyup selam verdikten sonra KENZÜL ARŞ duasını okursa Allah'ın izniyle dünya ve ahirete ait isteklerine nail olur. Borçlu okursa borçlarını öder. Bu duanın fazileti sayılamayacak kadar çoktur. İnşallah Allah hepimize okumayı nasip etsin. Sevgiyle kalın, duayla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir dua ve sırlarıyla buluşmak üzere.